Veya müminden havada uçan kuş emindedir. Yerde uçan kuş güvendedir. Denizde yüzen, suda yüzen balık güvendedir. Şimdi böyle fertlerden müteşekkil olan bir toplum olduğumuzu düşünsek ne kadar muazzam, ne kadar mükemmel, ne kadar güzel bir durum olur. Ama bugün bakın, insan dediğimiz varlığın, hatta Müslümanım diyenlerin çoğunlukta olduğu toplumun durumuna bir bakalım. Ne bugün kadın güvende, ne çocuk güvende, ne hayvan güvende, ne mal güvende, ne can güvende, ne namus güvende. Hiçbir şey güvende değil. Neden? Çünkü bizler Müslüman değiliz. Çünkü Müslümanım demek, ben Allah'a teslimim demek. Allah benim hayatımda benim için neyin serbest, neyin yasak olduğunu belirleyici ve ben bunu kabul ediyorum. Ben bu Allah'ın kabul ettiğim şeyini de hayatımda tatbik edenim, uygulayanım diyen kişidir Müslümanım diyen kişi. Çünkü söz beyandır değil mi? Ama sözün beyanı yetmez. Bu sözün gerçekten beyan eden kişide varlığının olup olmadığıdır. Biz eğer mümin, Müslüman isek bunu açığa müminlik olarak, yani kendisine el emin, güvenilir insan olarak kendisinde açığa çıkaran olmamız icap eder. Bakın bugün ne kadar perişan haldeyiz. Yani bırakın siz, yani bırakın derken umursamayın anlamında demiyorum. E işte Gazze'ye bakıyoruz diyoruz tabii, evet daha vahşet yaşanıyor, büyük felaketler yaşanıyor, can kayıpları. E, ülkemizde açın haberleri bir izleyin bak. Ben bugün böyle birkaç gündür dikkatimi çekti. Biz aslında Gazze'den daha beteriz ya. Bakın biz daha beter haldeyiz aslında, farkında değiliz ya. Ne, ne biçim olaylar oluyor? Ne biçim insanlar, ne biçim sebeplerle birbirlerini katledenler, bir sürü hadiseler. Yani bu kadar yaşanan bu hem gayrı ahlaki, hem gayrı insani, hem gayrı İslami olan bu davranışlar çoğunluğu az önce söylemeye çalıştığım gibi ben iman ettim diyen veyahut da Müslümanım diyen toplumda yaşanıyor ya. Öyle mi olması lazım? Ha, demek ki bir yerde yanlışlık var kardeşim. Bugün eğitim müfredatı, yani hayata atılmazdan önce, hayatta birey olarak kişi sorumluluk almazdan önce hayata hazırlanış safhasında eğitim müfredatı doğru bir şekilde tanzim edilmeli. Hele o toplum ben Müslümanım diyen toplumsa, ben o toplum ben iman edenim diyen toplumsa, o zaman her birey, her fert bir Muhammedi ahlakı kendisinde kendisine öğretilerek, Her mümine, her iman edene tevhidin esası öğretilerek, her Müslümanım iman edelim diyene Subhanallah dediğimiz tenzihin esası öğretilerek hayata hazırlanmalı. Hayata atıldığında fertsel sorumluluk veya toplumsal, toplum içerisinde vazife ve görev alacak görev adamı olduğu zaman, kendisi yani kendisine teslim edildiği zaman, kendisi rey sahibi tercih etme hakkını eline geçirdiği zaman, eline kendine geçtiği zaman o kimse sağlıklı tercihler yapabilen, o toplumu, yani İslam toplumunun bireyi dediğimiz İslam'ın temsilcisi anlamında İslam'ın bireyi e, kemalatında hayata hazırlanması lazım. Bugün mesela hayata hazırlanıyor insanlar. Ne zaman şey oluyor, rey diyelim veya reşit, bu sisteme göre on sekiz yaşında. on sekiz yaşında reşit oluşuyor. Ama baktığımız zaman kendisine e, insan olarak yetiştirildiği zaman nasıl bir toplum olma özelliği sağlanıyor ona veya nasıl bir birey oluyor? İşte bu yüz yıldır bu sistemin yetiştirdiği toplum bugün bu vahşeti sergiliyor sokaklarda veya haksızlığı veya ne bileyim adam öldürmediğimiz gaspı. Bu sistem bunu yetiştirdi, hayata hazırladı. Ama İslam'da bu on beş yaşındadır. on beş yaşına kadar İslam'da bir insana imanın esasları, İslam'ın esasları, toplum adab ve ahlakı, Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetleri ve adetleri yetiştirilerek, öğretilerek aynı zamanda o öğrenmekte olduğunu hayatta, eylemde görüyor, görüyor. Yaşantının, hayatın içerisinde e, eylemsel halde de gördüğü için onu benimsemesi, alması, uyum sağlaması, kendinde hayat buldurması kolay oluyor. Çünkü eğitimini aldığı bireysel insan eğitimiyle o insanların yaşadığı bir de ortamın sahibi olmuş oluyor. Onun için hazır oluyor, kolay oluyor. Ondan sonra on beş yaşına geldi mi mükellef sayılıyor. Çünkü o on beş yaşından sonra artık yaptığı amellerinden Allah'a karşı sorumlu olan, yaptığı amelleri kayıt altına alınan, kendi kendisinin e, sorumluluğunu üstlenmiş birey olmuş oluyor. Ve